Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte en komik G T A beş anlarını gülmeme challenge yapacağız. Gülersen kaybedersin. üç tane gülme hakkımız var. Eğer bunun üçünü de kullanırsak. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz hızlı bir şekilde gülmeye geçelim. Ya da gülmemeye ya da gülmeye. Önce bir gülmem lazım. <sighs> Tamam. Evet, bir tane güzel arabamız var. Nedir bu? Ferrari mi? Ne ya bu? Ne güzel bir araba. Neden? Adam neden durup dururken öldü? Hiç komik değildi bence. Hiç gülmedim. Evet, abimiz motoruyla gidiyor. Aa, bir kaza oldu. Mor. Aa. Kan sıçradı. Adam nasıl canlandı ya? Abi acil servisi arıyormuş ve paramedik istiyormuş. Ah. Thank you. Teşekkürler paramedik. Paramedik uçarak geldi, evet. <clears throat> Zor. Gerçekten zor. İşte ben G T A beşte bu abi gibi kullanıyorum arabaları. Bir de I'm drunk diyor, sarhoşum diyor. Evet, sarhoşsun ya. Evet, sarhoşsun. Aa, abi kaktüslere fırladı ama. Sen kimsin? İskoçyalı oturmuş para babası ya. Arkadaki paralara bakar mısınız? Arkadaki uçak. Uçağın içinde durup dururken neden düştüm? <sighs> Evet. Aa, abi golf oynuyor, ne güzel. Deliğe soktu. Nasıl geri çıktı o top? Oha, adam aynı Drake'e benzemiyor mu? Abi öldürecek adam öldü. <laughs> Bu o kadar da komik değildi. Niye güldüm ya? Uf, kaldı iki can. Bari biraz güleyim. Ama kapıyı götürdün. Ah, ah. Olan yoldan geçen adam oldu. Umarım iyisindir. Durup dururken arabanın altına mı atladı o adam? Altında bir adam var. Hareket etmeyi düşünüyor musun? Aa. Ya kavga etmeyin. Allah. O onu bıçakladı. Nasıl öldürdün? Aa. Masasında el patron oturuyor. Gülmedim. Hayır, gülmedim ya. Aa, işte var ya. Size G T A'da nasıl araba sürdüğümü göstereyim. Tam olarak arabayı böyle kullanıyorum. Aa, arabayla gelmiş. Arabanın üstüne sinek gibi yapışmış adam. Üzdü. Yoldayız. Ama bir durun, arabaya da vurmazsın ya. Benim söylemeye hakkım yok sanırım, evet. Ya abiler kartopu oynuyor. Abi ne atacaksın? Arabayı mı atacaksın acaba?
Ne? Kartopu yerine el bombası atmış. Sinirlilik seviyem ektedir. Aa bu ne? Oha, arabadan neler çıkıyor? Arabanın kendisi çıkıyormuş. Uçan motosikletli abi. Aa. Oo. Aa. Aa, her gelen geçen abinin üzerinden geçiyor. Demek ki hırsızlık yapmayacaksın. Aa, ay ve öldün artık yani. Oo, eski arabaları çok severim. Ama bunlar uçan arabalar. Bunlar çok güzel oluyor ya. Evet, artık güzel olmuyor. Amanda'yı öldürecek miyiz? Ne yapacağız? Aa, Amanda gittin Amanda. Amanda, Amanda. Ay Amanda. Aa, kaç kaç kaç. Aynen. Oo, ben de G T A beşte sürekli böyle yapıyorum. Yani önüme geçeni eziyorum. Ya niye öldürdün ya? Aa, kolu yamulmuş adamın. Etme bulma dünyası. Acele giden ecele gider. Sibel Özekici'den inceler. Metro hoş geldin. Siparişinizi alabilir miyim diyor. Evet, iki yüz metre uzunluğunda bir denizaltı istiyorum diyor. Bunu deyip atlaması peki. Ah, nasıl onun altından geçti? Hmm. Evet, bir soygun mu var şu an? Hadi. Huu, headshot. Ne yapıyorsun ya? Hadi. Kaç kaç çabuk, polis geldi. Hiçbir şey diyemem. Ah, ah, uçak parçalandı. Ah. Peki abi hiçbir şey olmaması? Abi bir tepki var ya. Yanıyorsun ya. Abi resmen böyle. Koskoca uçak geldi. Uçaktan ölmedin. Aptallığını öldün ya. Gülmeyeceğim. Mm-mm. Of, kaldı bir can hakkımız. Hiçbir şekilde gülmemem lazım buna. Abi. Bence abi sonuna kadar haklı bu arada. Korna sesine hiçbir şekilde katlanamıyorum. Ben de olsam ben de vururdum. Peki kapı açıldıktan sonra abinin koşarak uzaklaşması. Meksikalı karteller mi geldi? Kartel bir numara, en büyük mahalleden çıkan çılgın Türk. Adam birbirini yumruklayarak kendini öldürdü ya. Oo, uçan arabalar. Ay. Oy. Ay abla geberdi ya. Dodge mu bu arabanın markası? Ne oldu? Orada ne oldu? Aa, sarhoşsun. Aa, aa, bu nasıl bir düşüş? Aa, kavga etmeyin ya. Abi nasıl düştü öyle? Aa, abi orada ne işin var senin ya?
Bu ne ya? <clears throat> Gülmüyorum. Gülmüyorum. Evet abla kapıyı açıyor. Abla sadece arabaya binmek istemişti. Polis misin? Aa, bu nasıl bir cool harekettir ya? Muhteşem. G T A'da gördüğüm en havalı şeylerden bir tanesi olabilir bu. Abla? Sen ölüsün diyor. Abi silahı gösterdikten sonra özür dilerim demek istiyor. Kaç kaç kaç. Aa, ay. Abi ayakları asılı uçuyor şu an ya. Aa, abi merdivenden gitse denize atlamayı düşündü. Ay öldü be. Oha mükemmel bir atlayıştı. Abi de atlayacak şu an. Hadi bakalım atla. Sen kesin düşeceksin ya. Evet. Aa, abimiz geldi çıkıyor. Aa. Aa. Fuck the police on the ground. Abi neden golf arabasının yanında uçar bir vaziyette? Peki golf arabasının içindeki adam ne yapıyor? <laughs> Bu adamın nesi var? Kardeşim uzak dur, bunlar lanetli. Git git oradan uzaklaş, kaç. Evet abimiz yavaşça ablanın yanına geliyor ve diyor ki benim adım Trevor, senin adın ne? Abla bakıyor. <laughs> Gerçekten bazılarını yapmak istediğim hareket tam olarak bu. <laughs> Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bugün en komik G T A beş anılarına bakarak gülmeme challenge yaptık ve yenildim. Evet. Umarım siz gülmeyip kazanmışsınızdır. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip ve beğenmeyi, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.